Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine ücretsiz hediyelerimizi alacağız. Ha bu arada size bir şey söyleyeceğim. Abi benim kulüpte kimse aktif değil abi ya. Aktif olun yani. Akşamları mesela aktif olsanız güzel olur. Mesela ben bu akşam yani cuma oluyor. Bu cuma aktif olacağım yani akşam büyük ihtimal. Kendimi görmüyorum yani. Aktif olalım. Arkadaşlar aktif olalım. Allah Allah. Allah Allah. Neyse. Ha bu arada Kardan Adam tip kostüm gelmiş ama benim almama daha var abi. 32 taşım var. 32, 32, 32 taşım var. Ondan dolayı alamıyorum. Ama ücretsiz elmaslar geldiği zaman alacağım. Yani 42 taşım olduğunda alacağım. Ve çok güzel olacak. Umarım 42 taş hızlı gelir. Şimdi hemen daha fazla boş yapmayalım. Ödülümüzü alalım. Heh, aldık ödülümüzü. 90 kredi verdi. Aferin. Megi açmaya daha az kaldı. Woo. Meg seni açacağım. Seni bir gün açacağım. Ama hangi gün açacağım bilmiyorum. <laughs> Seni açmayacağım. Kiti açacağım oğlum ya. Neyse. Arkadaşlar bu videoyu kapatmadan önce bu videoda bir gariplik vardı. Yani bir garip bir olay vardı. Bunu çözebilen yorumlara yazsın. Bakalım kim çözecek. Ve ay oğlum şunu da söylemek istiyorum ki şurada ücretsiz yazıyor ya dükkanın orada. Onu demiyorum ben. Ben zaten dükkanda küçük bir ücretsiz var, onu almıyorum. Hadi bay bay. Yani gidip de yorumlara ücretsiz aldığın halde dükkanda ücretsiz yazıyor falan demeyin. Benim almadığım günlük ücretsiz var. Hadi bay bay.